Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda iki bin yirmi bir yılında yapılan önemli değişiklikler sonucu kooperatif yönetim ve denetim kurullarına asil ve yedekleriyle birlikte zorunlu kooperatifçilik eğitimi alma mecburiyeti getirilmiştir. Bu mecburiyetle ilgili usul ve esasları belirleme yetkisi Ticaret Bakanlığı'na verilmiş olup, Ocak ayında çıkarılan yönetmelik ile bu yetki kullanılmıştır. Bu yönetmelikten hareketle hangi kooperatiflerin yönetim ve denetim kurullarının zorunlu eğitime tabi olduğuna ilişkin videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bugünkü videomuzda zorunlu eğitime başvuru süresi, zorunlu eğitimdeki kullanılacak kredi süresi gibi hususlar konularında sizlere bilgiler arz etmeye çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Kooperatiflerde zorunlu eğitimler, eğitim, başvuru ve süreleri ne kadardır? bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun elli beşinci maddesinde Kooperatif Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerine asil ve yedekleriyle birlikte eğitim alma zorunluluğu bulunmaktadır. bin yüz altmış üç sayılı Kanun'un elli beşinci maddesinde verilen yetkiden hareketle Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan Kooperatifçilik Eğitim Yönetmeliği on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Anılan yönetmeliğin altı, yedi ve sekizinci maddelerinde eğitime başvuru süresi ile eğitim süreleri konusunda düzenlemeler yapılmıştır. Madde metinleri aynen aşağıdaki gibidir. Kooperatifçilik eğitimini alacaklar madde altı. bir. beşinci maddede sayılan kooperatiflerin üyelerinin seçilmelerini takip eden en geç dokuz ay içinde kooperatifçilik eğitimini tamamlamaları şarttır. iki. Kooperatiflerde bu yönetmelik hükümleri uyarınca eğitim alan üyeler için kooperatifler üst kuruluşlarında veya farklı amaçlı kooperatiflerde de görev almalar halinde yeni bir eğitim şartı aranmaz. üç. on altıncı maddenin birinci fıkrasının C ve Ç bentlerinde sayılanlar kooperatifçilik eğitiminden muaftır. Kooperatifçilik eğitim başvuruları madde yedi, bir. Bu yönetmelik kapsamında kooperatifçilik eğitimi alması gereken kişiler verilecek eğitimin şekline göre istenilen bilgi belgelerle birlikte eğitim sağlayıcıya başvuruda bulunur. iki. Kooperatifçilik eğitim ücreti eğitim alan kişiler tarafından ödenir. Üyeler eğitim için ödedikleri ücreti kooperatife rücu edemezler.
Kooperatifçilik eğitiminin süresi ve şekli. Madde sekiz. Kooperatifçilik eğitim süresi bakanlık tarafından belirlenir. Kooperatifçilik eğitimi otuz ders saati temel konular, on ders saati destekleyici konulardan olmak üzere en az kırk ders saatinden oluşur. Her bir ders saati elli dakikadır. Eğitim süresinin en az beş bölü dördünün tamamlanması şarttır. Kooperatifçilik eğitimi yüz yüze yapılabileceği gibi uzaktan eğitim şeklinde de yapılabilir. Değerli Denetim T V izleyicileri, bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun elli beşinci maddesinde iki bin yirmi bir yılında yapılan değişiklikler sonucunda kooperatif yöneticileri ve kooperatif deneticilerine asil ve yedekleri ile birlikte kooperatifçilik eğitimi alma zorunluluğu getirilmiştir. Bu videomuzda kooperatifçilik eğitimi için başvuru süresinin ne kadar olduğu, keza kooperatif eğitimlerinin süresinin kaç saatten oluşacağına ilişkin bilgilerimizi sizlerle paylaştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.